Değerli arkadaşlar, bu yayınımızda Meryem suresinde geçen bir ayetin üzerinde duracağız. Bu ayette ilginç bir tezatlık var, ilginç bir çelişki var, görüş ayrılığı var. Yani çelişkiden kastım, ayette kastedilen şeyin ne olduğu hususuyla alakalı kafa karışıklığı var. Tefsir alimleri burada kimin konuştuğunu belirleyemiyorlar. Yani bir kısmının görüşü farklı, diğer kısmının görüşü farklı. Burada Meryem'e yönelik bir nida var, sesleniş var. Bu seslenişi Cebrail mi yapıyor, yoksa İsa mı yapıyor veyahut Allah mı yapıyor? Bu konularda kafalar oldukça karışık. İlk önce ayetimizi okuyalım. Daha sonra tefsir alimlerinin konuyla alakalı açıklamalarına geçiş yapalım. Ayetimiz Meryem suresinin 26. ayeti. Şöyle deniliyor. Ye, iç, gözün aydın olsun. Herhangi bir insan görecek olursan ben Rahman'a oruç adadım. Bugün kesinlikle hiçbir insanla konuşmayacağım de. Ayetimiz bu değerli arkadaşlar. Peygamberlere vahiy getiren Cebrail'di. Daha önce Meryem'le konuşan da Cebrail'di biliyorsunuz. Hamile kalacağı zaman mağaramsı bir yerde Meryem'le temas kurup konuşuyor, ona üflüyordu ve hamile kalıyordu. Dolayısıyla sadece peygamberlerle konuşmuyor Cebrail. Allah'ın ilişki kurduğu herkesle konuşuyor. Haliyle burada da Cebrail'in konuştuğunu iddia edenler var. Fakat konuşanın İsa olduğunu, yani henüz annesinin karnında olan, doğmamış olan İsa'nın burada annesine seslendiğini iddia edenler de var ve oldukça fazla bunlar. Yani tefsir alimleri arasında ciddi bir kısmı bu görüşü savunuyor. Şimdi bakalım alimlerimiz neler demiş. İlk önce Fahrettin Razi'nin tefsirine bakalım. Konuyla alakalı nasıl bir açıklama yapmış. Şöyle diyor. Burada çağrının kim tarafından yapıldığı hususu. Nida eden konusunda şu üç izah yapılmıştır. 1. Bu Hazreti İsa'nın seslenişidir. Ona aittir. Hasan-ı Basri ve Said bin Cübeyr bu görüştedir. B. Nida eden Cebrail'dir. Çünkü o çocuğun ebesi gibiydi. C. Buradaki min edatını kesre okuyanlara göre nida eden melek, fetha okuyanlara göre ise İsa'dır. Bu İbni Uyeyne ve Asım'dan rivayet edilmiştir. Açıklaması bu şekilde Razi'nin devam ediyor. Birinci görüş şu sebeplerden ötürü doğruya daha yakındır. Ayet-i kerimede mimin fethası ile aşağısında olan ona seslendi ifadesi ancak daha önce onun altında birisinin olduğu biliniyorsa kullanılır. Onun altında olduğu bilinen ise Hazreti İsa'dır. Binaenaleyh nida edenin Hazreti İsa Aleyhisselam olduğunu söylemek gerekir. Yani Razi de bu görüşte. Fakat bunun mimin kesresiyle okunması nida edenin Cebrail olmasını gerektirmez. O halde bizim görüşümüz doğrudur. Yani burada Razi kendi görüşünün de İsa'nın burada nida ettiğini savunanlarla aynı olduğunu ifade ediyor.
Cebrail olduğunu savunanların iddialarının da geçersiz olduğunu söylüyor. 2. Doğum yeri kirli ve kadının avret yerinin görülebileceği bir yerdir. 3. Ayetteki nida etti ifadesi bir fiildir ve bunun mutlaka daha önce zikredilmiş bir failin olması gerekir vesaire vesaire. Burada kelimede geçen Arapça kuralların dil bilgisi hususlarının üzerinde duruluyor. İşte kesre ise şöyle olur, ötre ise böyle olur vesaire. Yani apaçık olan Kur'an'ın bu ayeti esreye, ötreye, kesreye, zarta, zurta göre farklı yorumlanabiliyor. Yani bir kesre, bir işaret değişimiyle bunu Cebrail'in yaptığı iddia edilebiliyor. Farklı bir işarette İsa'nın yaptığı iddia edilebiliyor. Allah da diyor ki kardeşim bu kitap apaçık, pürüzsüz, net. Bunun açıklamasını yapmak da bize düşer. Öyle tefsir falan da yapamazsınız diyor. Bunları daha önce size belirtmiştim. Ama ve lakin bunlar kafalarına göre apaçık olan Kur'an'ın apaçık olan bu ayetinin apaçık olmadığını iddia ederek açıklamaya çalışıyorlar. Komik. 4. Bu Hasan bin Ali'nin delilidir. O şöyle demiştir. Eğer Hz. İsa Hz. Meryem'le konuşmamış olsaydı Hz. Meryem onun konuşabildiğini bilemezdi. Bu ona sözle işaret de edemezdi. Binaenaleyh nida edenin İsa olduğunu söyleyenlere göre ayetin manası Allah-u Teala Hz. İsa'yı Hz. Meryem onu doğururken kalbini rahatlatmak ve ürkekliğini gidermek için konuşturmuştur. Fakat nida edenin Cebrail olduğunu söyleyenler de şöyle demişlerdir. Allahü Teala Cebrail'i Hazreti Meryem'e işin başında gönderdiği gibi daha önce geçen çeşitli müjdeleri ona hatırlatmak için böyle ona nida etsin diye göndermiştir. Yani nida eden İsa da olabilir diyor, Cebrail de olabilir diyor. Bana göre İsa diyor, başkalarına göre Cebrail diyor. Bu şekilde böyle tartışmalar gidiyor yani. Razi burada farklı görüşte olanları aktarıyor. Bir de Taberi'ye bakalım. Taberi de konuyla alakalı şu ifadelere yer veriyor. Burada kimin seslendiği ile alakalı iki görüş zikredilmekte. Razi üç görüş zikrediyordu. Farklı bir görüşe daha yer veriyordu. O farklı görüş tabii ki kimin nida ettiğinin değişimiyle alakalı değildi. O da iki kişinin nida ettiğini söylüyordu ama nidanın kime ait olduğuyla alakalı ekstra bir görüşe göre işte kesre gelirse şöyle olur, ötre olursa vesaire böyle olur diyordu. Taberi de bu iki görüşün olduğunu öne sürerek şunları açıklıyor. Said bin Cübeyr, Dehhak, Amr bin Meymun, Süddi, Katade ve İbn Abbas burada Hazreti Meryem'e seslenenin Cebrail aleyhisselam olduğunu ve Meryem'e vadinin alt tarafında seslendiğini söylemişlerdir. Bakın arkadaşlar, İbn Abbas, Muhammed'in amcası, çok önemli bir isim. Katade çok önemli bir alim. Diğerleri de öyle. Ve bunların tamamı burada seslenenin Cebrail olduğunu söylerken Razi olsun, efendime söyleyeyim Taberi olsun, çok fazla sayıdaki alim de burada seslenen İsa olduğunu söylüyor. Mesela devamında Mücahit ve Hasan-ı Basri'den nakledilen diğer görüşe göre burada seslenenin İsa olduğu belirtiliyor ve Taberi de bu görüşü tercih etmiştir deniyor.
Taberi tefsiri, yani Taberi de İsa'nın seslendiğini söylediğim gibi tercih ediyor. Bazı müfessirler Rabbin alt tarafından bir ırmak akıttı ifadesini Rabbin sana şerefli bir çocuk bahşetti şeklinde izah etmişlerdir. Taberi ise Rabbin alt tarafından bir ırmak akıttı şeklindeki izahı tercih etmiştir. Yani ayetteki manayı da değiştiriyorlar. Bakın buralar çok önemli. Rabbin sana şerefli bir çocuk bahşetti ifadesini İsa'nın söylemesi mümkün değil diyorlar. Cebrail'dir bu diyorlar. Çünkü İsa kendisi için Rabbin sana şerefli bir çocuk bahşetti demez diyorlar. Taberi de hayır efendim, ayetin anlamı bu şekilde değil. Rabbin alt tarafından bir ırmak akıttı şeklinde bunu izah ediyor. Dolayısıyla burada seslenen İsa'dır ve sesleniş biçimi de bu şekildedir diyor. İyi de hacı, yani ayette ırmak geçiyorsa bunu nasıl oluyor da çocuk bahşetti şeklinde çevirebiliyorsunuz? Bu Kur'an tahrifat değil mi? Veyahut çocuk bahşetti şeklinde geçiyorsa nasıl bunu ırmağa çeviriyorsunuz? Ne alaka yani? Ulan Kur'an apaçık diyorsunuz. Ondan sonra Kur'an'ın adeta içinden geçiyorsunuz. Anlamlarını çarpıta çarpıta, farklılaştıra farklılaştıra bulamaca çorbaya çeviriyorsunuz. Bu kadar da bir kitap farklı şekillerde lanse edilmez. Hani normal sıradan bir insanın kitabı olduğu iddia edilmiş olsaydı bile bu kadar farklı görüş, bu kadar karışıklık olması absürt olurdu. Evet, insanlara ait kitaplarda çok fazla hata olur, çok fazla görüş ayrılığı olur ama yani Kur'an'daki görüş ayrılıkları bunu bile abes kılıyor. Yani bu kadar olmaz diyorsun. Üstelik bu kitabın Tanrı eseri olduğu iddia ediliyor. Evet, Kurtubi'de de benzer bir ifade vardı. Bu ayet-i kerimenin anlamı şudur diyor Kurtubi. Yüce Allah Meryem aleyhisselama Cibril aleyhisselam yahut az önce geçen görüş ayrılıklarına binaen oğlu İsa vasıtasıyla insanlarla konuşmaktan uzak durmasını ve bu konuda utanmasının önlenmesi için de oğluna işi havale etmesini ve böylelikle mucizenin açıkça ortaya çıkmasını sağlamıştır, emretmiştir vesaire deniliyor. Yani Kurtubi de burada seslenen Cebrail mi yoksa İsa mı, bu konuda görüş ayrılıkları vardır. Biz buna daha önce değinmiştik diyor. O da burada ayetin net olmadığını, apaçık olmadığını, Cenab-ı Allah'ın ifade ettiği ayeti onun yetersiz ifade etmesinden dolayı açıklamak bize düşmüştür. Biz buradaki nidanın kim tarafından yapıldığını kestiremiyoruz, tespit edemiyoruz. O yüzden farklı farklı açıklamalar yapıyoruz, keyfimize göre yorumluyoruz demiş. Yani değerli arkadaşlar, bu ayetin de apaçık olmadığını Kur'an'ın ifadesine göre görmüş oluyoruz. Ayette seslenen Cebrail mi yoksa İsa mı? Bunun tespit edilemediğini görüyoruz. Bana sorarsanız burada mantıklı olan görüş Cebrail'in seslendiğini söyleyenlerin görüşüdür. Ama tabii ki biz burada bu ayetlerin insan ürünü olduğunu, uydurma olduğunu biliyoruz. Sadece ben burada genel bir mantık aramak gerekirse böyle olduğunu söylüyorum. Ama tabii ki burada konumuz bu değil. Konumuz ayetin apaçık olmaması. Allah'ın açıkladığı ayeti tefsir alimlerinin yeterli bulmayıp Allah'ın açıklama gücünün zayıf olduğunu iddia edip Onun üzerine ekstra açıklama yapmaya çalışmaları. Evet, bugün bu ayete değinmiş olduk. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.